Ve men yurid sevâbed dünya, dünyayı isteyene nu'tihi minha, biz veririz, yolunu açarız. Ve men yurid sevâbel ahirete nu'tihi minha, ahireti isteyene de ahiret yolunu açarız. Allah, bu da Allah'ın kelamı. İşte o ahiret yolunu istememiş. Küfür üzere dünya yolunu istemiş. Allahu Teala da alıp onu küfrün yoluna koymuş. Buyur yürü demiş. Bir de arkadan iteklemiş kudretiyle. İnnellezîne keferû, kafir oldular. Sümmezdâdû kufran. Allah da onlar iradelerini kafir olmak yönünde kullandıklarından dolayı onların kafirliklerini iyice artırdı. Mesela ne gibi? Nemrut iradesini kafir olma yönünde kullanmıştı. Hiç de tövbe edecek, iman edecek bir hali yoktu. Allah da onu biliyor. Ne yaptı Allah? Bak, innellezîne keferû, kafir oldular, iradelerini kafirlik yönünde kullandılar ya. Sümmezdâdû. Allah onların kafirliklerini artırdı. Nasıl artırdı? Nemrut kendi iradesiyle kafir oldu, Allah düşmanı oldu, İbrahim Aleyhisselam'ın düşmanı oldu. Allah da onun kafirliğini artıracak ki ahirette ebedi azaba düçar olsun, hem de cehennemin en kallavi yerinde rezervasyon olsun. Atıyor havaya oku, ben diyor İbrahim'in Allah'ını vuracağım. Haşa sümme haşa. Attığı oklar yere ucu kanlı bir şekilde düşüyor. Ucu kanlı bir şekilde yere düşünce bu oklar, Nemrut yerden kanı, oku alıyor, ucundaki kanı görünce diyor ki bakın gördünüz mü, ben Allah İbrahim'in Allah'ını vurdum, yaraladım, bu da Allah'ın kanıdır diyor haşa. Bunu yapan kim? O göğe çıkan oku yere kanlı bir şekilde düşüren kim? Esasen Allah. Niye böyle yapıyor? Nemrut kafir olma yönünde iradesini kullandı ya, geri dönüşü de mümkün değil. Allah Nemrut'tan umudunu kesti ya, Nemrut'un küfrünü sümmezdâdü küfran. Nemrut'un küfrünü artırıyor, adaleti gereği ahirette azabı artsın diye. Len tukbele tevbetuhum, Allah onların tevbelerini asla kabul etmeyecek ve ulaike humuz zallun. Onlar sapkınların, yoldan çıkmışların, hak yoldan sapmışların ta kendileridir buyuruyor.
İnnellezîne keferû, ha bu kafir olanlar, iradelerini küfre kullananlar ve iradelerini küfre kullandıklarından dolayı Allah'ın onların küfürlerini iyice artırıp tevbelerini asla kabul etmeyeceği zümreden olan kişiler var ya, onlar innellezîne keferu, o işte o kafirler ve mâtû ve hum küffârun, kafir olarak ölecekler. Ve mâtû ve hum küffârun felen yukbele min ahadihim mil'ul ardı zehebe ve lev iftedâ bih. Onlar o kafir olarak öldükleri zaman ruzi mahşerde, mahkeme-i kübrada, yevmul cezada karşıda cehennemin cayır cayır yandığını bizzat gözleriyle gördükleri zaman diyecekler ki ya Rabbel Alemin, ne olur bize bir şans daha ver. Geldik, gördük, anladık. Bize bir şans daha ver, geri gönder bizi. Reenkarnasyon istiyorlar Allah'tan. Reenkarnasyona inanmak da küfürdür ha. Reenkarnasyona inanan da kafir olur. Bunu da bilin ha. Yani adam ölüyor, başka insan ölüyor, eşek olarak geri geliyor, at olarak geri geliyor, kadın ölüyor, erkek olarak geri geliyor, bilmem ne falan. Geziyor, hiç sonu yok. Bu da küfürdür ha. Buna cevaz veren hocalar da var. Reenkarnasyon olabilir diyen hocalar da var. Ah hocalar, ah hocalar. Şimdi bunu gördüler ya, diyecekler ki ya Rabbi ne olur bize bir şans ver. Geri gönder bizi. Mevla buyuracak velev ruddu le'adu limanuhu anhu. Şayet sizi geri göndersem var ya, şimdi siz öldünüz, ahirete geldiniz, cehennemi gördünüz, beni gördünüz, her şeyi gözünüzle gördünüz, tecrübe ettiniz, müşahede ettiniz. Benden bir, bir daha hak istiyorsunuz ya, ben sizi geri göndersem gene aynı haltı yersiniz diyor. Ben Allah olarak biliyorum, yara, ben Halik'im, mahlukumu iyi biliyorum. Yaratan yarattığını iyi bilmez mi? وَلَقَدْ نَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Aha bu ayeti kerimede de Mevla bunu söylüyor bize. وَلَقَدْ نَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. Biz sizin ile nefsinizin arasında var olan vesveselerin hepsini çok iyi biliriz. Ve lekad na'lemu, muhakkak elbette kesinlikle biz biliriz. Ma o şeyleri ki tüvesvisu vesvese veriyor, nefsuhu sizin nefsinizin size vesvese verdiklerini çok iyi biliriz biz. Ve nahnu çünkü biz akrabu daha yakınız, size daha yakınız min hablil verid. Hablil verid nedir biliyor musun? Şuradaki can damarın, hayat damarın. Hablil verid her insanın hayat damarı. Kesince anında ölüyorsun ya, işte o. O seni hayata bağlayan hablil verid denilen şah damarı, can damarı denilen damarından daha yakınız biz sana buyuruyor Mevla. Onun için ben Halik olarak mahlukumun ne mal olduğunu biliyorum. Geri göndersem gene aynı haltları yersiniz. O tren kaçtı. Bitti o iş yani. Bir daha geri dönmek yok. Bu sefer diyecekler ki ya Rabbel Alemin iki yeryüzü, yeryüzü dolusu altınımız olsa, bak felen yukbele mil'ül ardi zeheben veleviftedâ bih. Asla kabul edilmez. Şayet yeryüzü dolusu altınları olsa, deseler ki bu yeryüzü dolusu altınlarımızın hepsini canımızın cehennemden azat edilmesi için sana fidye olarak verelim ya Rabbi deseler, asla kabul etmem. Bir altın için dünyada kırmadığın çanak kalmıyor. Ahirette o altından bir tane değil yeryüzü dolusuna sahip olsan, hepsini vereyim ya Rabbi beni geri dünyaya dönder, bana bir şans daha tanı. Ben fidye olarak yeryüzü dolusu altın vereyim, sen beni bu cehennem azabından azat et desen, el cevap felen yukbele, asla kabul etmem. Allah'ın cevabı. Yeryüzü dolusu olsa seni cehennemden kurtarmıyor. Sen yeryüzü dolusu için değil, bir tanesi için ne yalanlar, ne iftiralar, ne dedikodular, ne fetneler, ne fesatlar, ne rüsvaylıklar, ne rezillikler, ne kepazelikler. Adam bunu almış ona, gidiyor ada müşteri, diyor ki vallahi billahi tallahi ben bunu yirmiye almışım, sana otuza satmak zorundayım ki ancak kurtarayım. Halbuki onu almış.
Halbuki ona mal etmiş. E ne oldu şimdi? Ahirette yeryüzü dolusu olsa seni kurtarmayacak da. Ya Rabbel Alemin, sen bize nasip etmiş olduğun bu iman nimetini son nefese kadar muhafaza edebilmek nasip et. Hüsnü şehadetle, hüsnü hatimeyle ruhumuzu, emanetimizi sana teslim edebilmeyi nasip et. Cennetini, cemalini görmeyi nasip et.